Anne lütfen ağlama. Gözlerini yaşlı görmeye dayanamıyorum anne.
Gözyaşlarını silince hüznü gitmiyor insanın. Gözyaşları akmaya devam ediyor. Artık ağlamamı istemiyorsan o zaman bana ettiğin yemini yerine getireceksin. 10 gün içinde evleneceksin Asaf.
Anne biz hayatta önemli kararları aceleyle almamalıyız. Bırak insanlar istediklerini söylesin. Hakkımda ne konuşurlarsa konuşsunlar. Benim için fark etmez.
Ama benim için fark eder. Biri benim hakkımda konuşsa sen sessiz kalabilir misin? Babanın yıllar önce bana yaptığı şey yüzünden onu hala affetmiş değilsin Asaf, değil mi?
Bu farklı anne.
Aynı şey. Biri yakınına dil uzatırsa buna dayanamazsın Asaf. Biri çocuklarıma dil uzatır, onlara hakaret ederse ben buna dayanamam Asaf. Üzerimdeki lekenin hayatınızı gölgelemesine asla istemem. Buna izin veremem.
Üzerinde leke falan yok anne. Seni bunlarla itham edenlerin kendisi lekeli. Böyle ucuz insanlar yüzünden neden kararlarımızı değiştirelim ki?
Ben anlamam Asaf. Ben anlamam. <laughs> Evlenmek zorundasın. 10 gün içinde evleneceksin Asaf.
Biliyorsun anne, evlenmeyi asla reddetmedim. Öyle bir gelinin olacak ki seni benden daha çok sevecek. İnan bana. Senin de kızın olacak.
Böyle bir kızla zaten nişanlanmadın mı?
Bayan Faruki.
Asaf, Zoya'yı sevmiyor musun? Seviyorsun Zoya'yı Asaf. Yoksa onu getirmek için o kadar uzaklara gitmezdin. Ona yüzüğünü verdin Asaf. Sebebi ne olursa olsun ona karşı bir şeyler hissetmeseydin asla bunu yapmazdın. Zoya'ya karşı ne hissediyorsun? Hadi söyle Asaf.
Senden bu kadar nefret ederken nasıl oluyor da hala seni seviyorum?
Zoya'yı seviyorsun öyle değil mi? Bir cevap istiyorum. Zoya'yı seviyorsun öyle değil mi?
Bir cevap istiyorum Asaf. Zoya da geldi. Bana yalan söylemeyeceğini biliyorum. Söyle lütfen. Zoya'yı seviyorsun öyle değil mi? Sana bir soru soruyorum Asaf. Zoya'yı seviyorsun öyle değil mi? Asaf, bir cevap istiyorum.
Bana göre Jamie'nin sessizliği onun cevabı yenge. Böldüğüm için beni affedin ama bu aileyi kendi ailem gibi görüyorum. Bu yüzden kendimi tutamadım yenge. Jamie'yi çocukluktan beri tanıyorum. Sevdikleri için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Hatta istemediği şeyleri bile yapar o. Bakın, şu an bile susuyor. Sırf sizi üzmemek için. Yenge, Jamie bu nişanı gerçek bir nişan olarak görmediğini söyledi. Ve Jamie Zoya'yı sevseydi kabul ederdi biliyorsunuz. Kimin ne itirazı olabilir ki? Size söyleyemiyor olsa bile bana söylerdi, bana biliyorsunuz. Bak yenge, bana bile söylemedi. Bu açıkça gösteriyor ki Jamie Zoya'yı kendine yakın görüyor ama onu sevmiyor.
Asaf, Tanvir haklı mı?
Yenge, beni affet. Ama şimdi en baştan başlayıp Asaf'a uygun bir kız bulman gerekecek. Onun yaşam tarzını ve bu ailenin geleneklerini anlayan biri. Her zaman Jamie'nin kalbinde neler olduğunu görebilen biri. Çünkü o asla konuşmaz. Yenge, Allah'a şükür kalbinden ne geçtiğini görebiliyorum.
Evet. Ben de kalbinden ne geçtiğini anladım. Evet, ben de kalbinden ne geçtiğini anladım.
Jamie Zoya'yı sevseydi kabul ederdi yenge. Jamie bu nişanı gerçek bir nişan olarak görmediğini zaten söyledi.
Zoya'yı seviyorsun, öyle değil mi?
Ne yapacağımı bilmiyorum. Peki Zoya'ya ne diyeceğim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.